Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu aklınızdaki kişiye sizinle alakalı tamam mı devam mı sorusunu soracağız. Yani ben siz olacağım ve diyeceğim ki benimle devam mı etmek istiyorsun yoksa beni kafanda bitirip kendine yeni bir yol mu belirlemek istiyorsun diye partnerinize soru soracağım. Bakalım bize ne cevaplar verecek. Umarım faydalı bir açılım olur. Almanız gereken mesajları alırsınız. İki destemiz var. Birinci destemiz sarı gül. İkinci destemiz de kırmızı gül. Bir tanesine odaklanıp seçerseniz daha net bilgiler alırsınız. Burayı duraksatabilirsiniz seçimlerinize odaklanarak yapmak için. Ben birinci desteden başlamak istiyorum. Bakalım neler söyleyecek bu kişi. Evet, soruyoruz. Tamam mı, devam mı? Evet. Şimdi bir kamera açısına bakmam için bana bir müsaade edin arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet, şimdi görünüyor. Şimdi birinci desteği seçmiş arkadaşlarımız, yani sarı gülden başladık biliyorsunuz. Bu kişi şöyle bir düşünce yapısı var. Devam etmek ve kalmak arasında zaten ben de çok gitgelliyim. Bir şeyleri oldurmaya çok çalıştım ama olmuyor. Yani bir nokta eksik sizde. Bu kişi bunun farkında. Hani bu sizdeki kişilik olarak, fiziksel olarak bir eksiklik değil. Bu kişinin hayallerindeki bir nokta sizinle alakalı eksik. Belki sizi çok iyi tanımayan bir kişi de olabilir. Sizin hakkınızda çok bilgi sahibi olan birisi de olmayabilir ama bu kişi şöyle bir düşüncesi var. Tamam, her şey olabilir. İlişki için her şey hazır olabilir. Yani devam etmek için her şey hazır ama benim kafamda, yani benim düşüncemde bir şey eksik. Hani bir şeyi tamamlayamıyorum. Bu eksik olan nokta beni yıpratıyor. Yani beni bu ilişkiden birazcık geri çekiyor. Biraz mesafeli durmamı sağlıyor diyor. Anlatabiliyor muyum? Hani bu kişinin kendi kafasında, sizinle alakalı değil, tekrar altını çizerek söylüyorum. Kendi kafasında bir noktası var ve o nokta zaten kupa sekizlisinde çok net verdi. Hani bu kişi tamam her şey olurlu olabilecek konumda ama bir kupa eksik. Yani o 9. kupaya ihtiyacım var. Benim o tamamlayacak bir noktaya ihtiyacım var. Benim için belki güven çok önemli, sadakat çok önemli, belki aynı statüde olmak çok önemli, belki aynı kültürlerden olmak çok önemli. Bu kişinin sizinle ilgili eksik olduğu bir nokta var arkadaşlar. Bunu siz daha iyi bilirsiniz. Burada net olarak işte ben bu eksikliğim var demedi tabii ki ama hani bu nokta bu kişiyi sarsmış birazcık. Hani tamam mı devam mı sorusunu o da kendine soruyor açıkçası. Biz ona soruyoruz ama o da kendine soruyor. Hani tamam mı devam mı sorusunu kendine sorduğunu görüyorum ben daha çok.
Bu kişi zaten aramızda mesafe var. Yani bu mesafe bitecek gibi değil. Hani gitgide de aramızdaki bağın birazcık bittiğini düşünüyorum. Yani ben tamam da dersem aslında bu kişiden çok atak göremeyeceğim diye düşünüyor. Anlatabiliyor muyum? Hani bu kişi sizi bitirirse siz de onun için harekete geçmeyeceksiniz. Nasıl olsa siz de kendi hayatınızdasınız gibi düşünüyor. Ama bu kişi birazcık ben üzgün ve kırgın görüyorum arkadaşlar. Bilmiyorum, yaşadığınız olayda belki siz mi çok kırıldınız? O kırılmadı mı diye düşünüyorsunuz ama bu kişinin sizinle alakalı tamamlayamadığı kupa sekizli ve kılıç onludan kaynaklı bir noktada sizinle alakalı tamamlayamadığı ve üzüldüğü bir nokta var. Ve bu durum onu birazcık da hani artık yeter mi yetmez mi noktasına getiriyor diyebiliriz. Şimdi bu kişi bence şunu söyleyebilirim. Yıldız kartı, evet hayallerimiz vardı. Ben bu kişiyi çok beğendim. Çok güzel bir insan. Çok enerjisi yüksek, aurası yüksek ama benim kafamda oluşturamadığım, oturtturamadığım bir nokta var diyor. Yani bu nokta nedir dediğimizde çok bir şey vermemiş ama bir bakalım. Hani aslında çok olumlu düşünen ve sonradan olumsuza dönüşen bir durum var burada. Onu söyleyebilirim. Ama tamam mı devam mı sorusunu o da kendini bir muhasebeye almış diyebiliriz. Bir bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir durum çıkıyor. Demek ki bu kişi neden böyle olduğunu aslında destede yardım aldığımızda söyledi. Şöyle bir durum olmuş aranızda büyük bir ihtimalle. Birbirinize karşı sergilediğiniz tutumlar ilişki tutumu değilmiş. Yani birbirinize karşı ego yapmış olabilirsiniz. İşte benim dediğim olacak, senin dediğin olacak. Biraz gurur meseleleri, biraz birbirini kıracak, incitecek, umurumda değilsin lafları olabilir. Böyle hani karşı tarafı incitmek için bazı sözler söylemiş olabilirsiniz birbirinize. Ve bu kişi bu noktada biraz kırgınlığı var size karşı. Bilmiyorum siz ne dediniz, ne yaptınız ama bu kişinin bir kırgınlık noktası olmuş. Bu ilişkide bir kırılma noktası yaşamış bu kişi. Şimdi bu kişi aslında çok da size karşı strateji yapmamış. Onu söyleyebilirim. Bu kişi size karşı sergilediği tutumda sizin verdiğiniz tepkiyle kendini kıyasladığında sizin çok ağır bir tepki verdiğinizi düşünmüş. Anlatabiliyor muyum? Hani bazen şöyle deriz ya, ben ona 5 yaptım, o bana 10 yaptı gibi. Hani böyle bir düşünce yapısı var ve bu kişi zaten tamam mı devam mı sorusunun içinde olduğu zaman bir karar alma aşamasında, onu söyleyebilirim. Yani büyük bir ihtimalle bu karar hayatındaki beklentilerini karşılayabilecek bir ilişki içerisinde olması. Yani bu kişi ben üzüleceğim, kırılacağım, mücadele edeceğim bir ilişki istemiyorum. Böyle bir ilişki içerisinde olmak istemiyorum. Ben beklentilerimin karşılanmasını O güzel duyguların, samimi duyguların yaşanacağı bir ilişki istiyorum diyor. Ve asıl sorumuza geldiğimizde sizinle tamam mı devam mı dediğinde bu kişi birazcık sizi tamam noktasına getirmiş olabilir arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Yani burada çok olumlu işte diyemeyeceğim. Evet, bazı kartlarımız güzel ama yoğunlukta olan kartlarımız ve enerjilere baktığım zaman hani bu kişinin içsel olarak kendiyle probleminin olması, sizinle de problem yaşaması bu kişiyi biraz tamam noktasına getirmiş olabilir. Yani artık tamam, olacaksa olur, olmayacaksa benim de bu saatten sonra yapabileceğim bir şey yok gibi bir düşünceye yavaş yavaş geliyor olabilir dedi kartlarımız. Birinci destemiz bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. İkinci desteğe bir geçelim bakalım onlar ne söyleyecek. Evet, ikinci deste. Yani kırmızı gül. Kırmızı güldeki kişi bakalım tamam mı devam mı sorusuna ne diyecek? Şimdi bu kişi hayatında başka birisi olan bir kişi olabilir arkadaşlar. Bu tuttuğunuz kişi. Tabii ki herkese uyumlanmayacak. Hani burada yasaklı bir durum olabilir. Bu kişi şöyle bir cümle kullanıyor. Ya ben aslında size karşı şöyle söylüyor. Ona karşı bir hayranlığım var. Onu çok beğeniyorum. Yani onun sergilediği tutumu çok seviyorum. Davranışlarını çok seviyorum. İşte hayata karşı bakış açısını çok seviyorum. Bir kere şöyle bir düşüncesi var bu kişinin. Onunla olalım ya da olmayalım, o benim için hep bir değer kapısı olacak. Yani bir değerli insan kapısı vardır ya. Bu kişi böyle bir düşüncede. Size çok değer veren ve size gerçekten hayranlık duyan birisi. Kendi özgüveninizi çok iyi yansıtmışsınız bu kişiye. Ama dediğim gibi bu kişinin eğer hayatında biri varsa bunun engel olabileceğinin farkında. Yani arada bir üçüncü kişi engeli, bir üçüncü durum olabilir arkadaşlar. Yani bu üçüncü durum şöyle de olabilir. Bir aile engeli ya da başka birinin ilişkiye dahil olması. Gerçekten yasaklı bir durum da olabilir tabii ki. Burası keskin bir şekilde vermedi ama hani üçlü bir durum var dedi açıkçası. Şimdi bu kişi tamam mı devam mı sorusunda aslında bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu kişi geçmişten bir şeyler yaşamış olabilirsiniz. Yani bir flört dönemi, bir konuşma evresi, birbirinizle konuştuğunuz, hatta birbirinize şöyle söyleyeyim, güzel kelimeler kullandığınız, tatlı kelimeler, böyle hani ilişkinin ilk başlangıcında böyle cicim ayları tarzı bir konuşma geçmiş olabilir aranızda. Ama bu kişi şöyle bir düşüncede, ya ben tamam bir şekilde bu oyunda, yani bu düşüncede, oyun demeyeceğim, burası yanlış anlaşılma olmasın, bu serüvende sizinle alakalı kendi kazandığımı düşünmüştüm. Yani ben bu işte seni kazandığımı düşünmüştüm ama yanılmışım.
Aslında bu işte sen kazanmışsın dediği bir nokta var. Ve bu nokta bu kişiyi biraz tereddütte bırakıyor diyebilirim. Neden tereddütte bırakıyor? Çünkü evet, dediğim gibi arkadaşlar üçlü bir durum olabilir. Ama bu kişi zaferi kendisi kazandığını düşünmüş ama aslında dediğim gibi burada biraz da yenildiğini kabul edememiş. Yani egosuna birazcık yenilmemek istemiş aslında bakarsanız. Ama bu kişi eğer üçlü bir durumu da varsa, yani hayatında biri var ama bu kişinin şunu söyleyebilirim. Sizi takip ettiğini, sizin hayatınızda neler olup bittiğini merak eden birisi. Yani birazcık da şöyle söyleyebilirim. Sizin bu kişiye karşı verdiğiniz tutum, yaptığınız paylaşımlar olabilir. Hani sergilediğiniz davranışı, tutumu kendi hayatına göre şekillendiren birisi. Onu söyleyebilirim. Yani bu kişiye karşı eğer bir ilişkiniz var olduğunu gösteriyorsanız zaten bu kişi de öyle bir tutum sergileyecektir size. Anlatabiliyor muyum? Bu kişi size bakarak tamam mı devam mı sorusunun arasında gidip geliyor. Hani sizin kafanızdaki düşünceyi net bir şekilde öğrenmeye çalışan birisi de olabilir burada. Ama dediğim gibi tamam mı devam mı sorusuna ciddi anlamda bir karar almak istiyorum. Artık hani ben de tamam diyebileceğim, devam diyebileceğim bir noktaya gelmek istiyorum. Bu kişi mantığında bir şeyleri oturtturmaya çalışıyor. Ama bu destede eğer bir ilişkisi varsa, böyle bir ciddi ilişkisi varsa ya da böyle hani hayatında biri varsa bunu da çok böyle mutlu bir şekilde yaşayan bir kişi görmedim. Burada kupa onlusu sanki size çıkmış gibi geldi bana. Sizi gerçekten çok düzgün, evlenilecek, temiz kalpli, belki de hani gelecek odaklı düşünebileceği bir kişi olabilirsiniz bu kişinin ama bir de Osho kartından destek alalım. Burası çok böyle karmaşık çıktı nedense. Tamam mı devam mı? Ne diyorsun bakalım? Evet, bir bakalım. Arkadaşlar bu kişi şöyle bir düşüncesi var. Tamam, şimdi çok net çıktı aslında. Eğer bu kişinin hayatında biri varken bu kişiyle tanıştıysanız, bu kişinin hayatına girdiyseniz size karşı acayip bir tutkusu var. Acayip sizi hayatında istiyor. Siz mesela bu kişinin hayatında biri varken karşısına çıktıysanız bu kişi sizden çok etkilenmiş diyebilirim. Ve bu kişi sizinle devam etme yoluna gitmek istiyor aslında. Buradaki sanki kılıç üçlüsü sizsiniz gibi geldi bana. Hani siz üçüncü kişiymişsiniz gibi geldi. Bu kişi sizinle tamam mı devam mı yolunda sizinle devam etmek isteyen, sizi zaten takip eden, sizden bilgi alan birisi ama bu kişi bir şeyde çok noktasında, yani bir noktada çok başarısız hissediyor kendini. Çok özgüvensiz. Yani ben onunla bir ilişki yaşarsam işte onun benden beklediğiyle benim ona sunduğum aynı olacak mı? Hani bazen gördüğümüzde içimizdeki durum aynı olmayabilir ya. Bu kişinin böyle bir sıkıntısı var arkadaşlar. Bu kişi size karşı Çok da adil davranmamış birisi olabilir. Yani sizi çok istediğini belli etmemiş olabilir. İşte seni istiyorum, seni hayatımda istiyorum, seni çok seviyorum dememiş olabilir ama alt planda bu kişinin size aşırı derecede bir hayranlığı var. Ve zaten bu kişi sizin yaptığınız paylaşımlar olsun, hayatınıza karşı gösterdiğiniz düzen olsun, özgüveniniz olsun ondan çok etkilenmiş. Bu kişi eğer size haksızlık yaptıysa artık ilahi adaletin işlemesinden de birazcık korkuyor. Ama sorumuza geldiğimizde tamam mı devam mı, bu kişi sizinle devam etmek istiyor. Ama devam edebilmesi için bir tarafı seçmesi gerekiyor. Bunu da çok iyi farkında. O yüzden buradaki durum size göre şekillenecek. Hayatındaki kişiyle mutlu olup olmadığını en azından biliyorsunuzdur arkadaşlar diye düşünüyorum. Ama buradaki kişi devam, sizinle bir şeyler yaşama isteğinde olduğunu görüyorum. Evet, ikinci deste için de söyleyebileceklerim bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.